Merhaba sayın seyirciler, Çakma Japon kanalıma hoş geldiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bu video çektiğim bugün baktığımda şimdiki abone sayısı doksan iki. Abonem olan herkese iç gönülden şükranlarımı sunuyorum ve devamlı olarak bu kanalı takip etmenizi rica ediyorum. Abone sayısı yüzü aştığında canlı yayın olarak soru ve cevap yapmayı düşünüyorum. Başka yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorum kısmından yapa-, yazabilirsiniz. on ikinci ay, yani Aralık'a yeni girdik. O yüzden Japonya'daki yılbaşıyla ilgili bir konu anlatmak istiyorum. Bugünkü konumuz Japonya'da yılbaşı nasıl kutlanır? Japonya'da yılbaşı çok önemli. Bu günümüzdeki yılbaşı eski yılbaşıyla çok farklı. Eskiden de yılbaşı kutla-, kutlanıyordu. Eskiden çok fark-, fakirdik ülke olarak. O yüzden sık sık yeni giyimleri falan alamıyorduk. Yeni yılımız kutlu olsun diye yılbaşı gelmeden evvel, yani otuz Aralık ya da otuz bir Aralık'ta yeni giyimleri alıyorduk. Yılbaşında ise özel yemeklerimizi yiyorduk. Osechi diye bir şey vardı. Çok renkli, çok çeşitli yemekler. Yeni yıla has bir yemeğimiz bu osechi dediğimiz. Yılbaşının üç günü, yani bir Ocak'tan üç Ocak, Ocağa kadar üç gün çok mühimdi. Bu üç gün boyunca kimse çalışmasın diye üç günlük osechi hazırlanıyordu. Yani üç günlük yemek, yani üç gün boyunca yediğimiz osechi dediğimiz yemek yani. Normalde üç gün boyunca dayanan yemeklerden ibaret bu osechi dediğimiz. Üç gün boyunca bu yemeği yemeye devam ediyorduk. Zaten eskiden yeni yılın, yeni yılda tüm dükkanlar, restoranlar, marketler kapalıydı. O yüzden yeni bir şey almaya marketlere gidemiyorduk. O yüzden bu osechi dediğimizi hazırlamış olabiliriz. Osechi'nin içinde neler var? Eskiden wafu, yani Japon tarzıyla osechi hazırlanıyordu. Fakat şimdilerde Avrupa tarzı, Çin tarzı, Kore tarzı falan var. Japon tarzıyla, yani wafu osechi içinde normalde geleneksel Japon yemekleri var. Mesela kurumuş balıklar, fasulyeler, kestane püresi falan filan. Avrupa tarzıyla, yani yeni oseçilerde pastırmalar, sosisler, balıklar falan filan var. Şimdi eski yılbaşımızı anlattık. Yeni yılbaşı kutlamamız nasıl bir şey? Bugünlerde de osechi yiyoruz ama üç gün boyunca değil. Sadece bir Ocak'ta osechi yiyenler çok.
Yani iki üç Ocak'ta oseçi yemiyoruz. Zaten bugünlerde üç yüz altmış beş gün marketler açık. Yani bir Ocak'ta da marketlere gidip yemek alabiliyoruz demek. bir Ocak'ta açık restoranlar da var. bir Ocak'ta bir restorana gidip yemek yemeye de gidebiliriz. Demek yani bu. Böylece eskisi gibi evde kalıp oseçi yemeye devam etmemize gerek kalmadı. Daha evvel söyleme, sö-, söylemedim ama oseçinin tadı normalde çok ağır. Üç gün boyunca yemeye devam ettiğimizde hasta bile olabiliriz. Ben de şimdilerde geleneksel olarak bir Ocak'ta oseçi yiyorum ama iki Ocak'tan itibaren oseçi değil. Bazen dışarıya yemek yemeye gidiyorum. Bazen bir süpermarketten yemek alıp evde yemek yiyorum. Oseçiden başka çipura ve çorba da yiyoruz. Çipura, Japonya'da bir şey kutladığımızda yenilen balıklardan biri. Yılbaşı kutlamak için bir çipura yediğimiz kültürümüz de var. Çorba ise yılbaşına has çorbamız var. Ozoni diyoruz bunun adı. Bu ozoni dediğimiz yerden yere değişiyor tadı. Mesela doğduğum ve büyüdüğüm Kansai bölgesinde beyaz renkli ozoni var. Kansai dedim yani Kansai yani iki bin yirmi beş e, şey var ya, yani iki bin yirmi beş Expo. Onun tam orada düzenlenecek. Yani on, onun yani Kansai'si yani. Yani Kansai bölgesinde beyaz renkli ozoni var. Tatlı ve içinde sebzeler ve mochi var. Mochi pirinçten yapılan bir şey. Çok yumuşak ve tatlı olarak da yenilir. Yılbaşında dışarıda mochi yapan dükkanlar da var. Bunu yılbaşında görüntülü olarak göstermeyi düşünüyorum. Türkiye'de yılbaşı pek kutlanmıyor diye düşünüyorum ama yılbaşı Japonlar için çok mühim. Avrupa'daki Noel gibi işte. Yediğimiz özel yemeklerin dışında çok etkinlik de düzenleniyor. A V M'lerde yılbaşı diye indirim yapılıyor ve milyonlarca insan bir araya geliyor. Çok kalabalık oluyor. Bugünlerde Amazon gibi online alışveriş platformu var ama yine de bu etkinlikler çok yaygın. Japonya'daki bu yılbaşını canlı yayın olarak ya da video göstermeyi düşünüyorum. Yani daha önce bahsettiğim gibi işte Japonya'da yılbaşı nasıl kutlanır onu anlarsınız. Yani gözünüzle, e, görebilirsiniz yani video aracılığıyla. Evet sayın seyirciler, bugünlük bu kadar. Bu video hoşunuza giderse bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.